Ülkemiz zor günlerden geçiyor. Yitirdiğimiz masum insanlar, verdiğimiz şehitler hepimizi derinden yaralıyor. Fakat gün birlik günü, gün beraberlik günü. Ve bizler de bu doğrultuda vatanımıza, milletimize, devletimize, bayrağımıza sahip çıkmalıyız.
Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya'yla beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da züldür bu rezil istila.
Ve Balkan Savaşı yılları, acılı yıllar, Osmanlı'nın en zor dönemi başlamıştır. Kan kaybediyoruz, can kaybediyoruz, toprak kaybediyoruz. Ve Edirne savunmasında Şükrü Paşa'nın kurmayı Kazım Karabekir, fakat Edirne düşünce bir müddet Bulgarlara esir düşüyor. İnşallah müzesine gelin istiyorum. Kendi levhasını göreceksiniz duvarında. Bizzat yaşayarak ızdırabını şöyle dile getiriyor. Hür öl, esir yaşama. Esaretin nasıl bir zül olduğunu bizzat yaşayarak bizlere anlatmaya çalışıyor. Onlar Sarıkamış'ı savundular, kurşun attılar. Rusların İstanbul Boğazı'ndan girmelerini önlediler. Ama burada bir Ermeni ihanetine rastlıyoruz ki Ermeniler Ruslara ne dediler? Osmanlı'ya takviye kuvvet gelmedi, geri çekilmeyin. Ve işte Ermenilerin o zaman da ihanetlerini görüyoruz. Vatanın her yöresi ızdırap çekiyor ve aynı toprağın evladı olan Ermeniler de Ruslarla bir olup Osmanlı'yı sırtından vuruyor. Bir dev kesiliyor Koca Seyit ve bir tek yüce insanın gücüyle bir zırhlı batıyor. Nasıl yaptın Koca Seyit? Bir kez daha kaldırsana. Hayır, ikinci kez kaldıramıyor. Neydi ona o gücü veren? Aşktı. Vatanına duyduğu aşk, Allah'ına duyduğu imandı. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum dediği zaman üç dakika sonra öleceğini bile bile o gencecik fidanlar gül bahçesine girer gibi ölüme koşuyorlar. Bizler ölürken arkadan başka kuvvetler gelecek, düşmana onlar karşı koyacak. O gencecik evlatlar bugün bizim şuradaki rahatımız için can verdiler Çanakkale'de. Bir benzeri daha dünya tarihinde yoktur. Yedi düvel Türk'ü boğmak üzere gelmiş Çanakkale'ye. Müslüman Hintli asker ezan okunduğu zaman namaza durur. Türk askeri de namazda öldürmem der. O benim din kardeşim. Hepsini kurşuna dizen İngilizler, sen Türk'ü öldürmezsen biz seni öldürürüz. Ve Kazım Karabekir'i görüyoruz Çanakkale'de.
Kerevizdere mevkiinde Fransızlarla çarpışmakta. Anılarında diyor ki Kerevizdere'den su değil kan akıyordu. Kur'an-ı Kerim Bakara suresi yüz elli dördüncü ayetinde diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Allah yolunda şehit olanlara ölüler demeyiniz. Bilakis onlar diridirler, siz anlamazsınız. Ve Peygamberimiz hadis-i şerifinde diyor ki şehitler Allah'tan şunu isteyecekler. Ya Rabbi bizi tekrar dünyaya gönder, senin uğruna bir kez daha şehit olalım. Kazım Karabekir savaşırken Fransızlarla Kurban Bayramı oluyor ve Kurban Bayramı'nda askerine bir kutlama mesajı iletecek. Anlatım olarak şöyle. Yarın mübarek Kurban Bayramı. Bu yıl düşmanın zulmü nedeniyle Osmanlı'dan hiç kimse hac görevini yapamıyor. Bu melamet gayretullah'a dokunacaktır. Gelecek yıl muzaffer olarak Allah'ın huzurunda görevimizi yapacağız. Şöyle devam ediyor. Bugün her evde tekbirlerle kurbanlar kesilirken biz de Çanakkale'de verdiğimiz kurbanlara Fatihalar okuyalım. Allah bizi de ya şehitlik ya gazilikle şereflendirsin. Mübarek Kurban Bayramınızı kutlarım. Fakat bir an geliyor ki un tükenmek üzeredir. Sabah üzüm hoşafı şekersiz, öğlen yemek yok, akşam yemek yok, ekmek yarım. İşte bu vatanın nasıl kazanıldığını bilmeyenlere ya da anlamak istemeyenlere anlatmak şehitlerimize olan vicdan borcumuzdur. Burası Erzurum. Yüreklerinizi belki acıtacağım ama Karabekir'in anılarından naklediyorum. Erzurum'a yaklaştım diyor. Sanki mezarlıklar ölüleri dışarı fırlatmış gibiydi. Kafalar, kollar, bacaklar ortalardaydı. Duvarlara çakılarak öldürülmüş insanları gördüm. Zaten biraz daha geç kalsaydım içeride kurtaracak can bulamayacaktım. Biraz daha yaklaştım Erzurum'a. Halk beni karşılıyor. Dişlerini görecek mesafedeyim. Gülerek beni karşılıyorlar. Fakat ortada bir gayri tabilik var. Bu insanlar hiç kımıldamıyor. Biraz daha yaklaştığım zaman dehşetle gördüm ki her biri canlı canlı Ermeniler tarafından birer kazığa oturtulmuştu. Izdıraptan kasılmıştı çehreler ve öyle can vermişlerdi. Allah benim gözümün gördüklerini dünya üzerinde hiçbir göze göstermesin. İşte bizim canlarımız bizim topraklarımızda böyle can verdiler.
Göğüs göğüse, süngü süngüye savaştım. Hepimiz savaştık. Neden? Niçin? Ne kadar savaşacağız diye bir kere bile sormadık. Vatan elden gidiyor dediler. Ortalık toz duman, göz gözü görmez. Etrafta kollar, bacaklar. Allah'ım, Allah'ım askerlerim paramparça.
İşte o an dedim ki, bitti bu iş. Geçecekler Çanakkale'yi. Hayır, geçemeyecekler Çanakkale'yi. Çıktı Seyit Onbaşı. Sırtındaki iki yüz yetmiş beş kiloluk mermiyle bataryaya tırmandı. Ve o mermiyi bataryadan, Mecidiye'den Boğaz'a doğru fırlattı. Bismillah diyerek. Ve o Ocean'ı bacasından vurdu. Ocean'ın battığını gören diğer düşman gemileri ise sağa sola kaçışmaya başladılar telaşla. Ve kaçtıkları her yerde bizim eski diye, olsun eski ama döşeyelim dediğimiz mermilere çarparak birer birer battılar. Düşman Çanakkale'yi geçecek dediler. Vatan elden gidiyor dediler. Hayır dedik. Geçemezler dedik. Geçirtmedik Çanakkale'yi. Vatanın bir karış toprağına bile el sürdürmedik.
Sürdürmedik kumandanım.
Sürdürmedik aslanım. Geldikleri gibi gittiler. Mehmet.
Emredin kumandanım.
Hadi aslanım. Arkadaşların bizi bekler Çanakkale'de. Hadi biz yanlarına dönelim.
Emredersiniz kumandanım.